Evet arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta ilk hayatta kalma dünyamı açıyorum. Ama sakin yapıyorum. Canavarla savaşmak benim umurumda değil. Vallahi canavarla savaşmak istemiyorum. Nokta. Ama ben bonus sandığı almayacağım. Köye yakın bir yerde doğacağım o yüzden. Survivor adası da yapabilirim. Yok istemem. Hemen bir tane tohum seçiyorum. Şöyle Costa Village. Bonus sandığını. Şibidi baba, şibidi baba, şibidi baba. Yeni bir hayatta kalma dünyası. Şibidi baba. Açılsana hayvan oğlu hayvan. Özür dileriz. Şibidi baba. Çok güzel bir yerdeyim.
En kenarda ben. Ya şu sandığı alayım. Ben ne yaptım? Korktum. Video çekiyorum. Durdurmam gerek videoyu. Ben köy bulup köy bulduk. Burada. Oo, burada çok zor olan bir köy var. Burada ben normalde kapıları açık bırakırım ama köyler kapattığı için bir daha açmıyorum. Ve ben böyle hep kırarım. Daha yeni kırmaya başladım. Şşt, köylüler siz buradan nasıl düzgünce çıkıyorsunuz lan? Neyse ya, piş piş. Yarım kalp gitti. Üf, İnanılmaz. Tamam, ben kapıları kıracağım. Neyse ki zombiler yok zaten. İçiniz rahat olsun. Hem bedava kapı oluyor. Hmm, şöyle yap yap yap. Bir sandık olan ev arıyorum ve oyun neden kasıyor? Şu an kendimi çok kaba hissediyorum. Köylerin şeyini kırıyorum, yatağını kırıyorum. Bir paket çıksa mükemmel olacak. O şu evler, şu ev. Beyaz terakota. Sadece yatak mı? Allah senin yatağına. Ya yataktan başka bir şey yok mu? Ver şu meşaleyi de. Üç meşalem oldu. Lazım oluyor da ben bunları kırmadım. Tamam yeter bunlar. Belki ev yapalım. Evin olduğu yere bir tane meşe kütüğü koyacağım. Orası benim evim olmayacak. Bir bakarım evlere. Güzel olan evi alırım ben. Oraya da yataklarımı koyarım. Köylüler belanız geldi. Ya ben niye açıyorum ya? Köy gitsin. Hadi devam edelim biz. Ya ben niye açıyorum? Alışkanlık. Tamam. Tamam gider misin? Aa demirci. Çok şanslıyım.
Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar. Obsidyen. Ya Allah. Benim şansıma ya. O demir kılıç güzel. Bir sürü de fidan. Belki evimin etrafına koyarım. Ekmek de güzel. Hadi botlarımız da mükemmel. Hemen alalım bunları.
Benim çorabı nereden buldun?
Daha yakışıklıyız artık. Artık daha yakışıklıyız. Hadi. Şu sandığı da kır. Ben şu demir golemi de parçalayacağım. O yüzden demir golem, demir kılıç olması güzel oldu da. Normalde bir videoda görmüştüm. Buranın üstlerinde bir şey oluyordu. Gerçekten varsa vardır, yoksa yoktur. Mantığa bak. İzlediğim videoya almış sadece. Ama bedava taş aldık. Şu yosunları diyeyim. üç dört beş altı. Tamam, altı yeter bana taş olarak. Taş eşyalar yapacağım hızlıca da. Benim crafting table'ım yok. Hemen crafting table yapıyorum. Burada benimki eşya yapma masası diye okunuyor. Ama bileği taşı, bileği taşını alırım.
altmış beş lira geçiyor.
Fırınları da alırım. Lavı sonra alırım. Merak etmeyin. Önce demir golemizi ham ham yiyeyim. Sonra.
Ama peyniri nerede?
Bu köyde kapı sesi duyulmayacak.
Oluyor mu sadece?
Kaçıncı dakikadayız? Hala sekizinci dakikadayız. O meşale. Meşaleleri severim. Yerim onları ben. Belki gül şaka yaparım kardeşime. Bir tane gül alayım.
altı yüz lira mı seksen lira mı?
Aha, en sevdiğim yer kitaplık yeri.
altı yüz gram peynir seksen lira.
Kitap okumam aslında da. Yine de severim burayı. Buralar çok büyük oluyor. O yüzden seviyorum.
Peynir mi?
Kürsüyü alsam mı? Umarım böyle kırılıyordur.
seksen lira değil mi?
Aha. Birazcık da kitap alalım, ne olur ne olmaz.
Ama sana kesin değil.
Ya burada da sandık oluyordu hep. Şu an yok.
Vereyim mi
Pat, ya ne oluyor hocam ya? İlla buradan mı gitmem gerek? Neyse zaten kırılmıştı burası. Ha, buraya girmiştik. Nasıl koydun sen bunu? Her koyduğumda kıracağım ben. Şu köylüyü takip edeceğim. Belki evine gidiyordur. Kapı bırakmayacağım. Bu köyde kapı yasak. Oo, iksirci. Tahtayla, oo, tahtayla alınıyordur diyecektim. Bir saniyede alındı. Ha, burada meşale varmış, güzel. Meşaleler hep benim. Meşale kralıyım ben. Orada kurt gördüm bir tane. Çok tatlıydı. Renkliydi. Ay, ekinler, ekinler. Ve kapı. Bu evin sorumlusu kim? Çünkü kapılar yasak bu köyde. Sandık olmayan köy buldum. Her zamanki ikinci. İkinci oluyor ama ha. Hmm. Samanlar lazım olacak bana. Topla topla topla. Ekmek yapacağım, ekmek ekmek. Ya bir sandık çıkmadı ağzına ya. Şu an fidanların alaka. At şunları git. At git. At git. Ya çam fidanı geldi. Gereksiz eşyaları şuraya attım. Ben saman toplamaya devam. Baltamın canı bayağı azalmış. Herkes şu an ne yapayım diyebilir. Köyde ne bulduysam çaldım, yemin ederim ya. Şu patatesleri sevmiyorum ben. İçinden zehirli patatesler çıkıyor. Bır bır patabim. Aa, samanlar. Çok şükür. Sizi açabildik. Ve oyundaki ilk crafting table'ımı koydum. Çok güzel hissediyorum. Hadi. Saman toplamaya başlayalım. Hadi ben tabletten oynuyorum yani shift falan demeyin bana. Kır şuraya geç. Vallahi biz millet adamıyız.
Benim adım Türkiye ise siz de Türkiye'lisinizdir. Ha. İngilizler izlemezsin yoksa onlar da verme. Şu an çapayı e, büyülü gibi görüyorum. Dünyanın en saçma şeyi. Şunları hemen saman balyası yap. Saman demişim işte. Buğday yapalım. Hayatımın en kötü günü. Böyle hızlıca ekmeklerimizi yapalım. Ya bekleme. Aa, nüfus artışı. Aa, gittiler valla. Aa, çok tatlı. Ama bana inek lazım. Siz, sizi toplayıp ordu yapacağım. Ama önce ekmek yapmam gerek. Karnım aç. Hmm. Bir dakika, elime zaman alma. Heh. Herkes toplandı ya. Vallahi toplantı yapıyoruz burada. Bir tane samanım kaldı. Kime yedireyim? Sen çok güzel geldin. Başka yok. Hadi şimdi toz ol. Bitti. Susun lan. Eşşoğlu eşekler. Hiçbir şey olmadı. Aha, çanı çalma vakti. Senin evine gideceğim. Senin evin burası mı? Evet, burasıymış. Kapı yok dedim. Lan ben malım. Evet, kapı yok artık. Kapı hayatımızda yok artık. Yürü git. Yürü git sen de. Abi bir tane daha çan var. Aa, yünler yünler. Çok şükür bir yatak yapabileceğim.
Çapayla yün kırıyorum şu an. Aklınıza gelmeyecek bir şey. Çitler de lazım olur. Merdivenle alakalı şu. Bedava. Demir kılıcı da harcamadım. Herkese gönderiyorum ben. Ben birazcık bu evde uyuyacağım. Bu evde uyuyana sikleyeceğim ve yürü gidecek. Ya şuraya bir yatak koyayım. Hadi herkes uyusun. Enayiler. Hadi devam ediyoruz. Hatta devam etmesek mi? Evet, bugünlük bu kadardı. Evet, bir günümüz bitti zaten. Bugünlük bu kadardı. O zaman görüşmek üzere.